Bugün Anadolu takımlarındaki bütün yıldız oyuncuları bir araya getirerek güçlerini birleştiriyoruz. Bakalım Süper Lig'de Anadolu takımlarının yıldız oyuncuları mı yoksa İstanbul takımları mı zafere ulaşacak? Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Anadolu takımlarının bütün yıldız oyuncularını tek bir takımda birleştireceğiz. Bu takım da şu anda Süper Lig'in en alt sırasında bulunan Adana Demirspor olacak. Anadolu'nun yıldız oyuncularıyla Adana Demirspor'la birlikte bakalım zirve mücadelesi verebilecek miyiz? Şimdi hemen sıradan başlayalım arkadaşlar. Alanyaspor'daki en yüksek reytingli oyuncuları Adana Demirspor'a transfer edelim hemen. Burada tabii ki de sağ kanat oyuncusu var. Ronnie Lopez arkadaşlar, onu Adana Demirspor'a alıyoruz hemen. Burada Koreli bir santrafor oyuncusu var. Onu da alalım. Ve son olarak Efecan Karaca'yı da kadromuza katıyoruz arkadaşlar. Böylelikle Alanyaspor'u tamamlamış olduk. Hemen bir sonraki takımımız Antalya'ya geçelim. Antalya'da da ortalama 70 reytingli oyuncular var. Burada Larsson'u almak istiyorum sol kanada. Ofansif orta sahaya Townsend'i alalım arkadaşlar. Ve Safuri diye bir oyuncu var. Bunu almayacağım arkadaşlar. 70 reytingde birazcık düşük açıkçası. Ve Başakşehir'e geldik. Başakşehir'de gerçekten iyi oyuncular var. Sağ kanada Yusuf Sarı'yı alalım. Hem gelişime açık bir oyuncu hem de reytingi yüksek. Sol kanada Davidson'ı alalım arkadaşlar. Sol bek eksiği çok var Süper Lig'de. O yüzden Cristiano Peri'yi de alıyorum. Ve son olarak burada iki transfer, iki oyuncu daha almak istiyorum. Leo Duarte ve Piatek'i de kadromuza katalım. Sol bek ve santrafor oyuncuları Beşiktaş'a atlıyoruz tabii ki de. Bodrum FK reytingleri düşük oyuncular birazcık ama yine de buradan bir tane stoper Herelle'yi alalım arkadaşlar. Çaykur Rizespor'a geldik. Çaykur Rizespor'da tabii ki de Raşit Gezal var. İlk 11 oynar diye düşünüyorum. Ve Hacı Ahmetoviç de iyi bir oyuncu. Burada Hoyer diye bir sol bek oyuncusu var. Onu da aldım arkadaşlar. Eyüp Spor'da da 70 reyting üzeri birçok oyuncu var. Burada Mehmet Thiam'ı aldım. Samu Saiz'ın yaşı yüksek arkadaşlar. Emre Akbaba'nın da yüksek. Ama Leo Dubois'ı alıyorum mutlaka. Ve burada Berke Özer'i de kadromuza katalım. Berke Özer de kaleci rotasyonunda iyi olacaktır. Bizim için burada Samu Saiz ve Emre Akbaba'yı tercih etmedik arkadaşlar. Ama en azından sağ bek oyuncumuzu bulmuş olduk. Burada Fenerbahçe'yi tabii ki de geçiyoruz. Galatasaray'ı geçiyoruz. Gaziantep'e geldik. Burada Maxim ofansif orta saha mevkisinde ilk 11'i zorlayacaktır. Santrafor bayağı aldık arkadaşlar. Son bir tane buradan bu Okereke'yi alayım. Yedek santraforumuz olsun. Badu Ndiaye'yi de katalım arkadaşlar. 3 büyük tecrübesi olan bir oyuncu. O yüzden o da katkı sağlayacaktır. Ve Göztepe'den Romulo tabii ki de direkt kadromuza katıyoruz. David Fofana var arkadaşlar. Buradan artık forvet oyuncusu almak istemediğim için Göztepe'den başka oyuncu almıyorum. Ve Hatay Spor'a geldik. Hatay'da Vincent Abubakar. Şimdi normalde bir 2-3 tane forvet oyuncusu aldık ama Abubakar'ı da almadan edemeyeceğim arkadaşlar. O da kadromuzda bulunsun. Zaten tek oyuncu almış olacağız Hatay Spor'da. Ve Paşa'ya geldik. Antonio Barak gerçekten kesin ilk 11 oynar diye düşünüyorum. 77 reytingde harika ve Brekalo da ofansif orta saha. Kasımpaşa'nın oyuncuları gerçekten reytingleri çok çok yüksek. Burada Kevin Rodriguez'i de aldım sol beke. Hayradanovic var arkadaşlar merkez orta sahada. Son olarak onu da alalım. 74 reytinglik bütün oyuncuları aldık. Yani 74 reyting ve üzeri oyuncuları. Kayseri Spor'a geldik. Kayseri Spor'dan çok kimseyi alamayacağım arkadaşlar. Çünkü 71 reytinglik oyuncular umduğumuzu bulamadık. Burada Sitya var Konya Spor'da. Oyuncunun da yaşı çok yüksek. Reyting yüksek ama yaşı da yüksek. Yine de alalım. Bazoer muhtemelen stoperde oynar arkadaşlar. Başka da transfer yapmayacağım. Konya'dan da 2 oyuncu almış olduk. Ve Samsun Spor'a geldik. Burada Tahiti alalım defansif orta sahada. Yedek oyuncumuz olur en azından. Netçan var arkadaşlar ama o bizim orta sahada çok oyuncumuz var. Bayağı oyuncu aldık. Burada ve tabii ki Sivas Spor'a geldik ama burada da Santrafor Ray Manaj var. Yani bir sürü santrafor almış olduk ama almadan da edemiyorum arkadaşlar. Ray Manaj şimdi 76 reytinglik oyuncu, nasıl almayayım Manaj'ı? Bir tek Manaj'ı aldık Sivas Spor'dan da ama ve tabii ki de Anadolu'nun en güçlü takımı Trabzonspor arkadaşlar. Bizim de oyuncularımız buradan büyük güç bulacaktır diye düşünüyorum. Steven Savic'i direkt kadromuza katıyoruz. Simon Banza'yı alıyoruz. Edin Visca'yı alıyoruz. Kaleci olarak Uğurcan'ı alıyoruz arkadaşlar. Okay'ı da almak istiyorum arkadaşlar. O da defansif orta saha mevkisinde. Son olarak iki oyuncu daha alacağım. Nwakame ve Benjamin Mendy arkadaşlar. Orsic'i de alabiliriz aslında. Burada hala oyuncular var. Denswil Trabzonspor'dan ayrıldı ama FC25'te hala bu takımda. Yani gerçekten aslında şu 74 reytinglik oyuncuların tamamını almam lazım da. Şöyle yapalım arkadaşlar. Malheiro'yu alalım. Lundstram'ı almaya gerek yok çünkü zaten Okay'la onun yedeğini almıştık önceki takımlardan. Mendy de var. Burada Denswil'i de almayacağım Trabzonspor'dan ayrıldığı için ama Orsic'i de almak istiyorum. Orsic ile Muhammed Çam'ı aldım arkadaşlar. Böylelikle yarı yarıya yapmış olduk. Hani çok da abartmak da istemiyorum. Full Trabzonspor'dan alıp kadromuzu onlardan kurmuş olmayalım. Ve böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Bütün Anadolu takımlarının yıldız oyuncularını kadromuza kattık. Adana Demirspor takımında bir araya getirdik hepsini. Şimdi hep birlikte ilk 11'imizi bir düzenleyelim ve rebuild'imize o şekilde başlayalım arkadaşlar. Ve ilk 11'imize geldik arkadaşlar. Burada FC25 kendisi bir diziliş yapmış ama biz Süper Lig'de tabii ki de 4-3-3 atak formasyonunu benimseyeceğiz. Hemen buradan 4-3-3 atağı seçelim. Burada tabii taktiksel ön ayar olarak pres oyununu seçeceğiz arkadaşlar. Süper Lig'de pres oyunu her zaman sonuç verir. Oyun kurma tarzı olarak kontra kalsın arkadaşlar. Bu oyun tarzında forvet oyuncuları sürekli defans oyuncularının arkasına koşu yaptığı için gol bulma oranınız daha çok artacaktır. Defansif yaklaşım olarak da agresifi seçtik zaten. Burada hemen orta sahaya önce Barak'ı ekleyelim arkadaşlar. Okay Yokuşlu eksi yiyor burada. Normalde merkez orta saha da oynayabilen bir oyuncu ama eksi 7 arkadaşlar.
Şurada şöyle bir şey yapabiliriz aslında, 4-3-3 atak yerine yani merkezdeki oyuncularımızın normal çift yönlü orta saha değil de defansif orta saha olduğu bir formasyon seçebiliriz arkadaşlar. Burada mesela 4-2-1-3 formasyonu bunun için uygun olacaktır arkadaşlar. Şimdi Okay Yokuşlu eksi yemedi. Tabii ki de hemen burada diğer ofansif defansif orta saha olarak da Mendy'yi seçelim. Sağ bekte Malheiro oynuyor. En yüksek reytingli oyuncu o zaten. Sol bekte Sitya var. Bunun yaşı yüksek arkadaşlar. 34 yaşında. Muhtemelen sezon sonunda emekli olacaktır. O gittikten sonra da artık Kevin Rodriguez de var burada. Operi de var arkadaşlar. Operi çok yaşı yüksek bir oyuncu değil. Bunları oynatabiliriz. Stoper ikilimize bir bakalım. Stoper'de oynatabileceğimiz tabii ki de Savic var arkadaşlar. En yüksek reytingli oyuncu o. Onun dışında Duarte gözüme çarptı. Bazoer var. Burada Herelle de var arkadaşlar. Ama tabii ki de Leo Duarte ile Bazoer'den daha yüksek reytingli bir oyuncu yok. Yaşlarına bir bakıyorum. İkisi de 27 yaşında ama burada tabii ki de Başakşehir takımında birazcık daha tecrübe kazandığı için Leo Duarte'yi seçiyorum. Böylelikle defans hattımızı kurmuş olduk. Uğurcan Çakır zaten direkt eklenmişti kaleci mevkisine. Şimdi ofansif orta sahaya geldik arkadaşlar. Ofansif orta sahada aslında bu Barak da ofansif orta saha oynayabiliyor ama bir bakalım daha oynatabileceğimiz oyuncular var mı? Brekalo da var arkadaşlar. Onun da yaşı genç aslında. Çok forvet oyuncumuz var. Çift forvet oynayabiliriz ama çift forvetle de Süper Lig'de sonuç almamız zor olur arkadaşlar. Bir de diğer o forvet oyuncularımızın çoğunun da yaşı yüksek. O yüzden çok da çift forvet oynamak istemiyorum açıkçası. Burada ofansif orta sahada en yüksek reytingli oyuncu Barak arkadaşlar. Onun dışında Maxim var. Muhammed Çam var. Bu oyuncuların da reytingleri oldukça yüksek aslında. 74-75 reytingli oyuncular. Ama ilk sezon bir Barak'la başlayalım. Çünkü Barak da aslında belki çok ismi duyulmasa da Serie A'da oynamış. Şu ana kadar Süper Lig'de belki pek etkili olamadı ama normalde gerçekten çok kariyerli, başarılı bir oyuncu. O yüzden Barak ilk sezon kalsın. Onun performansına göre ikinci ve üçüncü sezonlarda değişiklik yapabiliriz. Bu arada rebuild'imiz 3 sezon sürecek arkadaşlar. Şimdi kanat oyuncularına bakalım. Sağ kanatta şimdi Edin Visca da var, Yusuf Sarı da var. İlk sezon yine Visca oynasın arkadaşlar. O arada Yusuf Sarı birazcık reytingini arttırırsa Yusuf Sarı'yı devreye alırız. Burada aslında kanat oyuncuları birazcık sıkıntılı arkadaşlar. Rachid Ghezzal da var aslında. Sol kanat oynayabiliyor mu? Yok. Takımda sol kanat kıtlığı var gerçekten. Bir Nwakaeme var. Nwakaeme dışında yine Orsic var Trabzonspor'dan. Başka oyuncu, çok yüksek reytingli oyuncu yok arkadaşlar. O yüzden burada aslında Nwakaeme'nin reytingi kaç? Bir ona bakmak istiyorum. 76, Davidson'dan daha yüksek reytingde bir oyuncu. Ve böylelikle ilk 11'imizi düzenlemiş olduk. Hemen buradan yedek oyuncularımızı da ayarlayalım.
Ve yedek oyuncularımızı da ayarladık arkadaşlar. İlk 11'imizi de kurduk. Gerçekten Süper Lig'de fena sonuç almayacak bir takım. Bence ilk üçü kesin zorlayacaktır. Çünkü hani Savic var 80 reytingli. İleri hücum hattımız 80'lik Banza, 79 Visca. Gerçekten güçlü bir kadro yani arkadaşlar. Kalecimiz de Uğurcan Çakır. Kadronun omurgasını Trabzonspor takımı oluşturuyor. Yine Başakşehir'den bir iki tane oyuncu var. Burada rebuild'imizde ilk sezona başlamadan önce yapmak istediğim iki şey var arkadaşlar. Birincisi gelişim planı. Burada genç oyuncularımıza gelişim planı vereceğiz. Daha erken gelişebilmeleri adına bu gerçekten önemli. Sonuçta rebuild'imiz 3 sezon sürecek arkadaşlar. O 3 sezonun sonuna kadar oyuncularımızdan maksimum artışı almamız lazım. Ve gelişim planlarımızı da verdik. Burada son olarak artık antrenman planını da düzenleyeyim arkadaşlar. Bunu da maksimuma ayarlıyorum. Eksiksiz enerji ve eksiksiz performans için oyuncularımızın sözleşmelerini de ayarladım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Sezon sonunda takımdan ayrılmamaları için umarım FC25 yine kendi kafasına göre transferler gerçekleştirmez ve böylelikle artık tüm ayarlamalarımızı yaptık arkadaşlar. Artık rebuild'imize hazırız. Bakalım bu Anadolu takımının birleşmiş gücü olan takımımız Süper Lig'de ilk sezonda kaçıncı sırada olacak? Gerçekten çok heyecanlı. Gol krallığına girebilecek miyiz? En etkili oyuncularımız hangisi olacak? Bunların hepsi merak konusu arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep birlikte 3 sezonluk rebuild'imizde ilk sezonun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve Anadolu yıldızlarından oluşan takımımız ilk sezonda ligi 4. sırada tamamlıyor arkadaşlar. Aslında bu bizim beklediğimiz bir sonuçtu. İlk 3 sırayı Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray almış. Bizim takımımız da 4. sırada bulunuyor. Tabi burada Trabzonspor ve Başakşehir'den, Göztepe'den falan bayağı oyuncu aldığımız için bu takımlar bizim altımızda arkadaşlar. Biz 4. sıradayız. İlk 3'e aslında çok da yaklaşamamışız arkadaşlar. 14 puanlık bir fark var ama yine de iyi bir sonuç. Yani 4. sırada olmamız fena değil. Muhtemelen önümüzdeki sezon Konferans Ligi'nde mücadele edeceğiz. Kupaya bakalım. Kupada ne yapmışız arkadaşlar? Finalde Galatasaray kazanmış kupayı. Biz de burada çeyrek finalde Kasımpaşa'ya mağlup olmuşuz maalesef. Bu sezon zaten Avrupa'da mücadele etmiyoruz. Hemen burada bir gol krallığına bakalım. Gol kralı Saint Maximin olmuş arkadaşlar. İkinci sırada Immobile var. Bizim takımımızdan Simon Banza 3. 18 golle, Edin Dzeko 4. Rafa Silva da 5. olmuş. Asist krallığında da Saint Maximin var. Saint Maximin gerçekten lige damga vurmuş. İkinci sırada Joao Mario. İlk 5'te bizim takımımızdan bir oyuncu yok maalesef. Bakıyorum burada Brekalo var arkadaşlar. Adana Demirspor'dan o 6 asist yapmış. 10. sırada ama birazcık aşağıda kalmışız. Burada gol yemeyen maçta ilk sırada Fernando Muslera var. Bizim takımımızdan Uğurcan Çakır da 6. olmuş. 8 maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. Hemen buradan bir takımımızın istatistiklerine bakalım. Oyuncularımızın istatistiklerine bakalım arkadaşlar. Kevin Rodriguez sol bekte oynamış zaten Sitya ile birlikte kaleyi Uğurcan Çakır korumuş. Burada stoperi bayağı bölüşmüşler arkadaşlar. Bütün oyuncular neredeyse stoperde dönüşümlü oynamış 4-5 tane oyuncu. Sağ bekte Leo Dubois ile Malheiro, onlar da dönüşümlü oynamışlar. Merkez orta sahada da yani çok oyuncumuzun olması aslında birazcık zararlı olmuş ama burada Tait 5 gol 2 asistle dikkat çekmiş. Batista Mendy'den çok da istediğimizi alamamışız arkadaşlar. O da 18 maçta tek forma giymiş. Takım sanki birazcık böyle gol üretmekte sıkıntı yaşamış. Brekalo 4 gol 6 asist üretmiş. Onun dışında yani takımda Davidson 9 gol 6 asist, fena değil. Rachid Ghezzal 11 gol 5 asist. Tabi Ghezzal'ın reytingi 73'e kadar düşüyor arkadaşlar. Simon Banza 18 gol 1 asist. Takımın gol yükünü zaten Banza çekmiş arkadaşlar. 18 golle o da 80 reytingde hala reytingini arttıramamış maalesef. Burada tabi bazı oyuncularımız artık emekliye ayrılıyor arkadaşlar. Onlardan bir tanesi örneğin Nwakame, Edin Visca, Rachid Ghezzal. Bunlar zaten yaşı yüksek oyunculardı. Vincent Aboubakar da emekliye ayrılan bir oyuncumuz oluyor. Bu oyuncular dışında tabii ki de kadromuzu koruyoruz arkadaşlar. Hemen bir ilk 11'imizi düzenleyelim. İkinci sezonumuza o şekilde başlayalım arkadaşlar. Tabi burada reytingi yükselen oyuncular da var, düşen oyuncular da var. Hemen burada sol kanada bir oyuncu almamız gerekiyor açıkçası. Burada diğer oyuncular da emekliye ayrıldığı için aslında sol kanatta tek bir tercihimiz var arkadaşlar. O da Orsic Trabzonspor'da. O da aslında 32 yaşında, çok yüksek reytingli bir oyuncu değil. Burada Visca yerine de Yusuf Sarı'yı artık oynatmaya başlayalım arkadaşlar. Onun dışında burada Bazoer'in reytingi çok yükseldi. 75'e kadar ulaştı. Savic de 81'den 76'ya düştü arkadaşlar. O yüzden Savic sezon içinde de reytingi daha da düşeceği için Bazoer'i ilk 11'e aldım. Burada sol bekte Operi de reytingini yükselten bir diğer oyuncumuz olmuş. Onu da hemen ilk 11'e ekliyorum arkadaşlar. Ve son olarak burada Muhammed Çam arkadaşlar, Trabzonspor'un 10 numarası. Onu da Barak yerine ekliyorum. Aslında Barak'tan 2 reyting daha düşük ama gelişime açık bir oyuncu. Barak artık 30 yaşına dayanmış. O yüzden Muhammed Çam'ın daha reytingini artırıp Barak'ın önüne geçebilme ihtimali var sezon içinde. O yüzden Muhammed Çam'ı ilk 11'e ekledim arkadaşlar ve kadromuz bu şekilde. 75 reytingin altında oyuncumuz kalmadı. Sadece sol kanatta bir sıkıntımız var işte. Sol kanatta oyuncu eksimiz var arkadaşlar. Aslında ilk sezonda bu sıkıntıyı yaşamıştık ama maalesef oraya ekleyebileceğimiz oyuncu da yok. O yüzden mecbur Orsic'le devam edeceğiz arkadaşlar. Ve ilk 11'imizi de düzenledik. Bakalım takımımız ikinci sezonunda ilk üçün içine girmeyi başarabilecek mi? İstanbul takımlarını sollayabilecek miyiz? Şimdi hep birlikte ikinci sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve takımımız ikinci sezonda bir kez daha dördüncü oluyor arkadaşlar. Dördüncülüğe artık demir attık resmen. İki sezondur dördüncüyüz. Bu sefer ilk üçe çok yaklaşmışız. Beşiktaş'ı geçebilirmişiz. Ama 2 puan farkla maalesef onların da arkasında kalmışız. Şampiyon Fenerbahçe olmuş. İkinci Galatasaray. Tabi diğer takımların tamamını yine altımıza almışız arkadaşlar ama maalesef dördüncülükten yukarıya çıkamıyoruz. Bakalım Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış, takımımız yarı finale kadar yükselmiş ama burada Galatasaray'a penaltılarla mağlup olmuşuz maalesef. Bu sezon Avrupa Kupası'nda mücadele ediyoruz arkadaşlar. Konferans Ligi'nde Hemen bir oradaki sonuçlarımıza bakalım. Ligi kaçıncı tamamlamışız? Grup aşamalarını 22. tamamlamışız arkadaşlar. Playoff oynamaya hak kazanmışız. Bence gayet iyi. Avrupa'da en azından bu takımla gruplardan çıkmak gayet iyi. Bu arada playoff'u da geçmişiz arkadaşlar. Randers diye bir takımı elemişiz. Son 16'ya kadar yükseliyoruz. Son 16'da ne yapmışız bakalım. Midland takımına toplamda 5-1 mağlup olmuşuz maalesef. Yine de fena olmayan bir sonuç. Son 16'ya kadar yükselmişiz. Gayet iyi arkadaşlar bu takımla. Gol kralı bu sezon takımımızdan Simon Banza olmuş. 23 gol atmış, harika. Sol kanat oyuncusu Davidson oynamış arkadaşlar. Biliyorsunuz biz oraya Orsic'i koymuştuk arkadaşlar ama Davidson kesmiş onu, oynamış ve 18'de gol atmış. Gerçekten muhteşem. Bakıyorum bizden başka oyuncu var mı diye, yok arkadaşlar. Takımın gol yükünü bu iki isim sırtlamış. Asist krallığında stoper oyuncusu Bazoer var arkadaşlar. 3. sırada. Bu arada asist kralı da Mauro Icardi olmuş Galatasaray'dan. Yine takımımızdan Davidson 7 asistle gerçekten bu sezon çok başarılı bir performans sergilemiş. Gol yenmeyen maçta Uğurcan Çakır 11. sırada birazcık bizi hayal kırıklığına uğratıyor. Tabi defans hattımızın da eksik olması bunda etkili arkadaşlar. Hemen buradan takımımızın bir istatistiklerine bakalım. Uğurcan Çakır zaten tek başına kaleyi korumuş. Sol bekte Kevin Rodriguez'le birlikte Operi oynamış. Operi tabi as oyuncumuz. O da 75 reytingde. Stoper'de yine dönüşümlü oynamış oyuncularımız arkadaşlar. Burada Bazoer tabii ki öncelikli olarak formayı kapan oyuncu olmuş. Onun dışında Leo Duarte, Gravillon, Adana Demirspor'un mevcut oyuncusuydu zaten. O da forma şansı bulmuş Semih Güler'le birlikte. Burada sağ bekte de Malheiro, Leo Dubois'ı kesmiş zaten, onu ilk 11'e almıştık. 76 reytinge kadar ulaşıyor. Okay Yokuşlu ve Tait arkadaşlar defansif orta saha mevkisinde forma giymişler. Burada tabi Batista Mendy de 77 reytinge ulaşıyor. O da tek başına defansif orta sahada forma şansı bulmuş. Takımımızın gol yükünü tabii ki de bu sezon Davidson ve Simon Banza çekti arkadaşlar. Onun dışında Yusuf Sarı ve Muhammed Çam da 5 gollük katkı sağlamışlar. Muhammed Şam 76 reytinge kadar ulaşmış. Yusuf Sarı da 76 reytingde. Bu iki oyuncu da potansiyellerini arttırmış. Rachid Ghezzal 69 reytinge düşmesine rağmen 9 gol 6 asist. Gerçekten Rachid Ghezzal bu oyunun bug'ı gibi bir şey arkadaşlar. Kaç reytinge düşerse düşsün çok iyi verim vermeyi başarıyor sürekli. Simon Banza 33 golle sezona damga vuruyor arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir performans. 81 reytinge kadar da yükselmiş. Burada tabi Davidson da 20 gol 9 asistle 68 reytinge düşmesine rağmen gerçekten çok başarılı bir performans sergiliyor. Hemen bir ilk 11'imizi düzenleyelim arkadaşlar. Burada tabi reytingi düşen yükselen oyuncular var. Orsic 67 reytinge düşmüş. Bir sezonda 5 reyting birden düşmüş arkadaşlar. Gerçekten çok büyük hayal kırıklığı yaşattı bana. Ben hani reytingini en azından korur diye düşünüyordum. Burada Brekalo sol kanat oynayabiliyor arkadaşlar.
Brekalo'yu koyalım buraya. Yaşı da çok yüksek değil. 28 yaşında, fena değil. Onun dışında değiştireceğimiz oyuncu, reytingi düşen ilk 11'den oyuncu başka yok arkadaşlar. Ray Manaj 77 reytinge kadar yükselmiş ama orada tabii ki de Simon Banza oynuyor. Onun dışında da yedek oyunculardan ilk 11'e girebilecek oyuncu yok açıkçası. Reytingi çok böyle yükselen oyuncu yok. Gönül isterdi ki tabii burada Piatek'i, Romulo'yu da oynatalım ama bu oyuncular Simon Banza'nın arkasında kalıyor arkadaşlar. İlk 11'imiz de bu şekilde, artık 75 reytingin altında oyuncumuz kalmadı. Bütün oyuncularımız, yani çoğu oyuncularımız 80 reytingi zorluyor. Bakalım bu kadro 3. ve son sezonumuzda neler yapacak önümüzdeki sezon, yani bu sezon 3. sezonumuzda bir kez daha konferans liginde mücadele edeceğiz. Artık ilk 3'e girmek istiyoruz. İlk 3'e girersek bu rebuild'de başarılı olarak saymış olacağız kendimizi. Umarım artık 3 büyük takımdan bir tanesini geçmeyi başarırız arkadaşlar. Kadromuz bu şekilde, kadromuzu kaydedelim ve şimdi hep birlikte 3. ve son sezonumuzun sonuna doğru ilerleyelim arkadaşlar. Ve takımımız 3. sezonunda da maalesef 4. sırada arkadaşlar. 4. sırayı resmen esir aldık. 3 sezonda da 4. sırada tamamladık ligi. Bu sefer ilk 3'e yaklaşamadık. Geçen sezon birazcık yaklaşmıştık ama bu sezon 65 puanla 3. Galatasaray'ın yaklaşık 13 puan arkasındayız arkadaşlar. Yine tabi Süper Lig'deki diğer takımların tamamını geçmişiz. Onların gücü zayıfladığı için onları altımıza almışız arkadaşlar. Bir hemen Türkiye Kupası'na bakalım. Bu arada şunu söylemeyi unuttuk. Süper Lig'de şampiyon bu sezon Beşiktaş olmuş arkadaşlar. İkinci Fenerbahçe 81 puanla. Üçüncü zaten Galatasaray, onu söylemiştik. Türkiye Kupası'nı da Fenerbahçe kazanmış. Toplamda 3-2 finalde Galatasaray'ı mağlup etmiş bizim takımımız. Hangi turda elenmiş arkadaşlar, ona bakalım. Daha ilk turda Bodrum FK'ya eleniyoruz maalesef ve kupaya çok erken veda etmişiz. Avrupa'ya bakalım arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde yine Konferans Ligi'nde mücadele ediyoruz bu sezon. Hemen bir bakalım takımımız grup aşamalarını kaçıncı tamamlamış. Bu sezon Konferans Ligi'ne değil Avrupa Ligi'ne katılmışız arkadaşlar. Artık o FC25'in içindeki dinamikleri kestiremediğimiz için geçen sezon 4. olup Konferans Ligi'ne katılmıştık. Bu sezon 4. olup Avrupa Ligi'ne katılıyoruz. Ama tabi Avrupa Ligi çok zor. Bu sezon grupları 27. sırada tamamlamışız. Kupaya çok erken veda etmişiz arkadaşlar. Daha grup aşamalarında veda etmişiz. Gol krallığına bakalım. Simon Banza yine girmiş gol krallığına. 20 golle ikinci sırada. Gol kralı Yusuf En-Nesyri olmuş. Fenerbahçe'den 22 gol atmış toplamda. Yusuf Sarı 13 golle gol krallığında 11. sırada arkadaşlar. O da gayet başarılı bir performans sergilemiş. Onun dışında da çok fazla oyuncumuz yok başka arkadaşlar. Asist krallığında sol kanata koyduğumuz Brekalo 9 asistle Asist kralı olmuş, gerçekten muhteşem. Keşke onu ilk sezonlarda da sol kanatta oynatsaymışız. Muhammed şu anda 6 asistle 8. sırada. Gol yenmeyen maçta da Uğurcan Çakır bu sefer yukarıya yaklaşmış. 9 maçta kalesini gole kapatmış. 3. sırada arkadaşlar o da. Hemen takımımızın bu son sezondaki istatistiklerine bir bakalım. Uğurcan Çakır zaten kalede 81 reytinge kadar ulaşıyor. Onun dışında aslında çok da skor üretebilen bir oyuncumuz yok arkadaşlar. Burada Muhammed Çam 6 gol 8 asist. Brekalo 9 gol 12 asistle yıldızlaşmış. O da 76 reytinge kadar yükselmiş. Yusuf Sarı 77 reytingde 18 gol 6 asistle takımın en skorer oyuncularından bir tanesi olmuş gerçekten. Simon Banza 22 gol 6 asist. O da 83 reytinge kadar ulaşıyor. Hemen şurada takımımızın bir ilk 11'ine bakalım. Son bir değerlendirmemizi yapalım. Rebuild'imizi o şekilde kapatalım arkadaşlar. Burada Simon Banza 83 reytinge kadar ulaştı zaten artık reytinginin performansının zirvesinde arkadaşlar. Sağ kanatta Yusuf Sarı 28 yaşında. O da artık yaşı iyice ilerledi. 77 reytingde. Sol kanatta Brekalo 76 reytingde. Burada tabi defansif orta saha ikilimiz birazcık beklentilerimizin altında kaldı. Yani gelişim olarak altında kaldı açıkçası arkadaşlar. Sol bek oyuncumuz Operi iyi bir çıkış yakaladı arkadaşlar. 76 reytinge kadar ulaştı. Burada Bazuer de iyi yükseldi açıkçası. Malheiro da fena değildi. Defans hattımızdan çok da şey değilim yani memnunum aslında arkadaşlar. Burada tabi kanatlarımız ve defansif orta saha ikilimiz bir miktar daha iyi olabilseydi eğer buraya bir çok farklı olabilirdi arkadaşlar. Kalecimiz zaten Uğurcan Çakır. Süper Lig'in en başarılı kalecilerinden bir tanesi. O konuda da içimiz rahat da açıkçası. Ve böylelikle rebuild'imizin sonuna gelmiş oluyoruz arkadaşlar. 3 sezonluk rebuild'imizde ligi 3 sezonda da 4. sırada tamamladık. Avrupa Ligi'ne katıldık 2 sezon. İlk sezonda Konferans Ligi'nde gruplardan çıkmayı başardık. Playoff'ları da geçtik ama son 16'da elendik maalesef. İkinci sezonumuzda ise Avrupa Ligi'ne katıldık. UEFA Avrupa Ligi'ne. Orada grup aşamalarından çıkamadık maalesef. Gerçekten bizim için zorlu bir aşamaydı orası. Orada çok başarılı olamadık arkadaşlar. Ve böylelikle rebuild'imizin de sonuna gelmiş oluyoruz. Ne çok başarılı ne de çok başarısız bir rebuild oldu bizim için. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.